Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benden uzun zamandır beklediğiniz tarifle geldim. Kuru patlıcanı nasıl pişiriyorum detaylı bir şekilde annem yaparken sizler için videolandırdım. Kuru patlıcanın yemeği tazesinden daha güzel oluyor. Biz çok seviyoruz, sizlere de öneririm. Bir tenceremizin yarısını geçecek kadar su ilavesi yapalım, kaynamaya bırakalım. Tencerenin kapağına ben patlıcanı koydum, biraz bekletiyorum. Su kaynadıktan sonra içerisine atıyorum. Bir avuç kadar kuru biber, bir avuç kadar da kuru domatesi ayrı ayrı kaselere koydum. Öncelikle yıkadım, üzerine de ılık su ekledim. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra patlıcanımızı içerisine dökelim. Patlıcanlarımız yumuşayana kadar kaynatalım. Bazen patlıcan çok fazla karasını bırakıyor. O yüzden de patlıcanlar pişerken beyaz pişsin istiyorsanız suyunu bir kez döküp tekrardan su ilavesi yapabilirsiniz. Yani kaynama suyunu iki sefer değiştirebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Bizimki oldukça beyazdı, o yüzden biz değiştirme gereği duymadık. Arada sırada karıştırdı annem ve kontrolünü yaptı yumuşamış mı diye. Patlıcanımız kaynarken bir tane kuru soğanımı öncelikle kabuğunu soydum. Sonrasında da yemeklik doğradım. Bu arada soğan inanılmaz ağlatıyor. O yüzden çok yavaş doğramak zorunda kaldım. Gerçekten gözlerim yaşın içerisinde kaldı. Soğanı doğradıktan sonra gözlerim böyle acayip şişiyor. Çünkü gerçekten çok ağlatıyor. Neden bu kadar acı olduğunu da anlamış değilim. Burada tadına ben baktım yumuşamış mı diye. Sonra bir tane de annem aldı. İkimiz de aynı fikirdeydik. Bana göre yumuşamıştı, annem için de yumuşamıştı. O yüzden de süzme işlemine geçiyoruz. Suyumuzu açalım. Süzgeci de lavabonun içerisine alalım. Sonrasında da iyice durulayalım. Yani burada iyi bir şekilde yıkıyoruz ki kara suyu iyice aksın diye. Tenceremize iki yüz gram kadar kuşbaşı et ekledik. iki yemek kaşığı kadar da tereyağı. Etimiz biraz kavrulsun. Domateslerimi süzdürdüm. Sonrasında da iri küpler halinde doğruyorum.
Etimiz iyice rengini değiştirmeye başladı. Üzerine soğanını ilave yapıyorum. Karıştırdıktan sonra da doğramış olduğum kuru domatesi, ardından da süzdürmüş olduğum biberi ilave yapıyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Domatesleri iri iri kuruttuğumuz için doğrama işlemi gerektiriyor ama biberi doğramıyorum çünkü zaten kuruturken biraz küçük doğruyoruz. O yüzden biberleri önce yıkadım, ılık suyun içerisinde beklettim. Sonrasında tekrardan suyunu süzdürdükten sonra yemeğimde kullanmak üzere içerisine ekliyorum. Patlıcan yemeğimizin olmazsa olmazı sarımsak. İki diş de sarımsak doğradım. Yaklaşık yedi dakika kadar sebzeleriyle beraber arada sırada karıştırarak kavurma işlemini yaptım. Sonrasında da üzerine bir yemek kaşığından biraz az olacak şekilde de salça ilavesi yaptım. Burada bir yemek kaşığı kadar görüyorsunuz ama tamamı fazla gelir diye bir kısmını ayırdım. Salçamızın çiğliği geçene kadar yaklaşık bir otuz saniye kadar böyle kaşığımın arka tarafıyla ezerek kavurdum. Bu arada ocağım kısık ateşteydi, birazcık altını açtım. Salçanın kavurma işlemi bittikten sonra da süzdürmüş olduğumuz patlıcanları ilave yapalım. Patlıcanları eklerken ben kamerayı açmayı unutmuşum. Bir ara durdurmuştum ama bu kısmında sözlü bir şekilde söylüyorum. Sonrasında da patlıcanları ekledim, karıştırdım. Eğer evinizde kuyruk yağı varsa bir yemek kaşığı dolusu mutlaka ilave yapın. Gerçekten böyle yemeğimize lezzet katıyor. Eklemiş olduğumuz kuyruk yağımız eriyene kadar karıştıralım. Sonrasında da üzerine iki parmak geçecek kadar su ilavesi yapalım. Suyunu ekledikten sonra da kapağını kapatın. Arada sırada kontrolünü yapın. Yemeğimiz iyice pişene kadar, yani patlıcanlar iyice yumuşayana kadar da kaynatalım. Bazen patlıcanın cinsinden midir bilmiyorum ama böyle kaynattıkça hem suyu eksiliyor hem de pişmemiş oluyor. O yüzden de hani arada sırada kontrolünü yapın. Eğer suyu yeterli gelmezse azar azar ilave yaparsınız.
Bir silme tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapalım. Sonrasında da kapağını yarım bir şekilde kapatalım. Yemeğimizin arada sırada söylemiş olduğum gibi kontrolünü yapalım. Patlıcanlarımız yumuşayana kadar da kaynatalım. Pişip pişmediğini tadım yaparak anlayabilirsiniz. Ben tencerenin kapağını açtığım zaman kıvamından, renginden pişip pişmediğini anlayabiliyorum. Ocağımı kapatmadan yine de kontrolünü yapıyorum. Ocağımı kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Biz yerken üzerine sarımsaklı yoğurt döküyoruz. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Sizlere de öneririm. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Uzun zamandır benden bu tarifi bekliyordunuz. Sizlerle de paylaşmış oldum. Patlıcanı nasıl kuruttuğumuza dair videoyu daha öncesinden paylaşmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.